Merhaba arkadaşlar. Bugün Samka Yazılım satış modülünü inceleyeceğiz beraber. Ana menüde bulunan satış modülüne giriş sağlıyoruz. Önümüze çıkan ekranda öncelikle nasıl satış yapacağımızı göstereceğim. Nasıl gruplara atama yapacağımızı, nasıl fonksiyonları kullanacağımızı ve nasıl indirim, beklet, stok çağırma, nakit veya hızlı kartla satış yapacağımızı beraber görelim. Öncelikle bulunduğumuz alanda elinizdeki mevcut barkod okuyucularla ürünlerin barkodunu okutabiliyorsunuz. Elimizde mevcut barkod okuyucu olmadığından dolayı manuel elle giriş sağlayacağız. Siz bunu kendi barkod okuyucularınız ile yapabilirsiniz. Bir barkodunu girdikten sonra kendi sistemimizde ekmek atanmış bir numaralı barkoda. Bulunduğu bölgede miktar, ürün adı, fiyat, toplam tutar. Nedir bu toplam tutar? Her sattığımız ürün başına toplam tutarı topluyor adet kadar. üç ekmek satmışsak bir yirmi beşten toplamı üç yetmiş beş eder. Şimdi üç ekmeğimizi istersek artı ile arttırıp eksi ile miktarını düşürebiliriz. Dilerseniz hemen sağ menüde bulunan hızlı tuş gruplarımızdan ürün çağırabilirsiniz. Öncelikle buraya nasıl ürün atacağımızı da hızlı bir şekilde gösterelim. Ekranda satış varken çıkış yapamayız. Hemen nakit F üç ile satışımızı gerçekleştirelim. Ana menümüze dönelim. Stok modülümüze giriş sağlayalım. Şimdi az önce gördüğünüz yerdeki ana menülere kategori ve grup ekleme. Hızlı tuşlar aracılığı ile Hasmat'in yanına, yani en baştaki stone yanına bir ürün eklemek istiyoruz. Listemize mevcut halen atanmamış ürünleri gördüğümüz yerde seçtiğimiz herhangi bir üründe OK işaretiyle gruba atamasını yaptık. Eğer bu ürün tartılı ise tartı işaretini işaretliyoruz. Değilse direkt satacaksak tartı işaretini işaretlememize gerek yok. Pet bardağımızı da atayalım. bir, iki ve üçüncü sırada grup ismimiz hızlı. Ekstradan bir grupta oluşturalım ve bu grubumuza da ekstra diyelim. Dedikten sonra kapatıyoruz. Şimdi ekstra grubumuza da yeni bir ürün atayalım. Buraya da adet pet bardak yeşil Trakya ballı beş kilogram. Bu tuş sıralamasında birinci ve ikinci sırada olacağını gösterir. Kapattık. Tekrar kapattık. Tekrar satış modülümüze geldik.
Hemen sağda gördüğünüz gibi en son oluşturduğumuz grubun bulunduğu bölüm ve atadığımız ürünler. Diyelim ki hızlı satış yapmak istiyoruz. Barkod okutmadan ve ürünü bekletmeden, müşteri bekletmeden hızlı bir satış gerçekleştireceğiz. Dokunmatik ekran bilgisayarınızda, satış bilgisayarınızda hızlı bir şekilde ürünlerin üstüne tıklayarak hızlı satışını gerçekleştirebilirsiniz. Kaç adet tıklama yaparsanız o kadar miktar eklenilir. İki ürün ekledik. Bu iki ürünün toplamı seksen dört lira on sekiz kuruş. on sekiz kuruşluk bir indirim yapmak istiyoruz. Hemen sol taraftaki menüden indirim butonuna bir sefer tıklıyoruz. İsterseniz yüzdelik hesap üzerinden ya da bizim belirlediğimiz gibi on sekiz kuruşluk bir indirim yapmak istiyoruz. Satış tutarına satacağınız kadar seksen dört tutarını girdikten sonra küsurat otomatikmen hesaplayacaktır. Yapılacak indirim tutarını alanda bize gösterecektir. Okeyledik. Gördüğünüz gibi bizim tahsil edeceğimiz tutarı satış ekranda göstermektedir ve yaptığımız indirime. seksen dört T L'lik bir alışverişi, satış işlemini gerçekleştirelim. Eğer müşteri nakit almak istiyorsa F iki nakit ve F üç nakit. Şimdi F iki ve F üçün olayını anlatayım size. F iki nakit yanınızda bulunan fiş yazıcıda fiş çıkmasına, yani dokümasyonun çıkmasına ve müşteriye verdiğiniz fişi göstermektedir. Eğer herhangi bir fiş çıkarmak istemiyorsanız F üç ile satışı gerçekleştirebilirsiniz. Aynı şekilde aşağıda kart bölümümüz var. Kredi kartı. Herhangi bir şekilde yine eğer bir fişin çıkmasını istemiyorsanız F beş kredi kartı ya da fiş çıkarmak istiyorsanız F dört kredi kartı ile satışınızı gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi fiş çıkarmadan ilk satışımızı gerçekleştirelim. F üç nakite tıklıyoruz ve bu satış işlemi gerçekleşmiştir. Hemen aynı ekranda tekrar devam edelim. Tekrar iki ürün seçtik. Fakat müşteri bunların birini almaktan vazgeçti. Ürünün üzerine bir sefer tıklıyoruz. Ürünü kırmızı yaptıktan sonra müşteri bu ürünü iptal etmek istediğini belirttikten sonra hemen sol tarafta bulunan ürün iptal butonuna bir sefer tıklıyoruz. Ve bu ürün satıştan silinecektir. Silindikten sonra müşteri bunu alacak kırk bir lira doksan dokuz kuruş. Müşteri çıkardı, iki yüz lira para verdi. Şimdi tabii ki bizim hızlı satışta oturup da para üstünü hesaplamaya vaktimiz kalmayabilir. Onun için hemen burada beşten iki yüze kadar bulunan Türk lirası birimimiz mevcuttur.
iki yüz lira işaretledik. Hemen aşağı iki yüz lira ibaresi düştü. Akabinde hemen satışımızı gerçekleştiriyoruz. Ve bizim müşteriye yüz elli sekiz lira bir kuruş ödeme yapacağımızı belirtmektedir program. Yani biz herhangi bir şekilde durup da yeni bir hesap satış yapmamıza gerek yok. Diyelim ki ürünü hızlı menüden geçirdik. Fakat elimize aldığımız ürünün barkodu bir türlü okumuyor, geçiremiyoruz. Burada bizim yapacağımız işlem hızlı stok çağırma. Nedir hızlı stok çağırma? Hemen barkod okuma alanının üstünde bulunan stok butonuna bir sefer tıklıyoruz. Gördüğünüz ekranda anahtar kelimeler ile hızlı bir şekilde ürününüzü çağırabilirsiniz. Örnek diyorum on litre kova. on litre kovanın satışını gerçekleştireceğiz fakat bir türlü barkodunu okutamadık ya da ürünü bulamadık. Arama bölümünden on yazmamız yeterlidir. Anahtar kelimelerle içerisinde on bulunan tüm ibareleri çağıracaktır. OK işaretiyle seçiyoruz ve bu da bu şekilde satışımıza eklenecektir. Eğer bu satışı özel sadece on litre kovanın fiyatını değiştireceksek hemen yine aynı şekilde solda bulunan fiyat değiştir butonuna bir sefer tıklıyoruz. Sadece bu satışı özel beş lira yerine değil de dört virgül beş liraya satmak istediğimizi belirttiğimizde program sadece bu satış için özel olarak bu fiyatı değiştirecektir. İşlem bitti. Satışımızı gerçekleştirebiliriz. Fakat müşteri kararsız ve halen ürün bakmakta. Hemen akabinde arkasında diğer müşteriler beklemekte. Herhangi bir sıranın oluşmasına mahiyet vermeden bu müşteri satışını silmeden bekletip diğer müşterileri ağırlayabilirsiniz. Nasıl olacak bu iş? Hemen aşağıda turuncu şekilde bulunan beklet butonuna bir sefer tıkladık. Bu satışın bekletildiğini söyledi. Diğer müşterilerimizi aldık. Satışını gerçekleştirdik. Müşteri kararını verdi, geldi. Geldikten sonra beklet butonuna tekrar tıklıyoruz. Şu anda beklemede olan satışlarımızı görüyorsunuz. Biz en son, yani en son bekleyen müşteri çağırıyoruz tekrar ürünleriyle beraber. En son aldığı ürünü de seçtikten sonra kartla, kredi kartıyla satışını bitiriyoruz.